Bir kadın bedenine saplanan bir metrelik çelik boruyla ağır şekilde yaralanır. Ancak eşi olan doktor onu iterek bir kenara savurur. Arkasını döner ve sadece birkaç küçük sıyrıkla kurtulan ilk aşkına koşar. İlk aşkını kucaklayarak yangın yerinden arkasına bile bakmadan uzaklaşır. Adamın ilk aşkının alaycı bakışlarını gören kadın umutsuzluk içinde ağlamaya başlar. Gözyaşları yanaklarından süzülürken üzerine bir sütun daha düşer. Neyse ki o anda annesi yetişir. Kızını o halde gören anne yürek parçalayıcı şekilde ağlamaya başlar. Kadın hayal kırıklığıyla annesine şöyle der: "Ben bu adamdan boşanmak istiyorum." Annesi onu hemen hastaneye götürür. Fakat yaraları o kadar ağırdır ki tüm hastanede onu ameliyat edebilecek tek doktor kocasıdır. Hastane personeli acilen adamı arar ancak adam hala ilk aşkının küçük yaralarıyla ilgilenmektedir. "Başka bir doktor bulun" diyerek telefonu kapatır. Bu sözleri duyan kadın yaşama isteğini tamamen kaybeder. Sonunda soğuk ameliyat masasında kalbi durur ve nefes almayı bırakır. O sırada adam hala beyaz ay ışığı dediği ilk aşkının başındadır. Ta ki hemşirelerin kapı önünde yeni kaybedilen bir hastanın ardından konuşmalarını duyana dek. Birden içini korkunç bir his kaplar. Hemen dışarı çıkar ve hemşirelere ameliyat masasında kimin olduğunu sorar. Hemşirelerin sessiz kalmasıyla elleri titremeye başlar. Beyaz örtüyü kaldırmak için uzanır ama tam o sırada ilk aşkı yere yığılır. Adam hemen ona koşar ve yardımcı olmaya çalışır. Aynı anda kadının annesi yağmurun altında tek başına durmaktadır. Kızının eşyalarını sıkıca tutarken içi yıkılır. "Onun hayatı heba oldu" diyerek gözyaşlarına boğulur. Yine de adama son bir şans vermeye karar verir. Telefonu açar ve soğuk bir sesle der ki: "Yarın sabah saat 10'a kadar gel, kızımı son kez gör." Sonrasında telefonu kapatır. Ertesi gün adam tam çıkacakken ilk aşkı ısrarla pansumanının yenilenmesini ister. İstemeyerek de olsa kayınvalidesini arar ve gecikeceğini söyler. Ancak farkında değildir ki eşini son kez görme fırsatını kaçırmıştır. Pansumanı yaparken kalbinde bir sızı hisseder. Birden eşiyle geçirdiği mutlu anılar aklına gelir. Hemen bir buket çiçek alır ve onu görmeye gider. Ama kapıyı açtığında karşısında eşinin cenazesini bulur.